Merhabalar. Muhalefetin il başkanı yüzde üç yüz suya zam yaptığımızı iddia ediyor. Muhalefetin il başkanı bu açıklamasıyla hesap bilmediğini ve genel kurulun aldığı karardan ne kadar habersiz olduğunu aslında göstermiş oluyor. Kamuoyuna yanlış bilgi vererek kamuoyunu yönlendirmeye bir algı çalışması yaptığı ortada. BASKİ Genel Kurulu'nda ne kararı aldık? Önce onu izah edeyim. Balıkesir'de su faturalarında, su tarifesinde uygulanmakta olan kademe değişikliği. Kırsal mahallelerde bir ton ile yirmi tona kadar birinci kademe uygulanıyordu. Bundan sonra bir tonla on beş tona, yani yirmi ton olan kademeyi on beş tona indirdik birinci kademeyi. Şehir merkezlerinde ise bu oran on beş tondan on iki tona indirdik. Neden bunu yaptık? Bütün dünyada kişisel su kullanımıyla ilgili yapılan araştırmalar ülkemizde de her ailede insani olarak temiz su kullanma hakkı olarak yönetmelikle belirlenen on ile on iki ton arasında suyu kullanabileceği ile ilgili. Bu nedenle üst sınır olan on şehir merkezinde on iki tona ama kırsal mahallede nüfusun biraz daha fazla olmasını da düşünerek on beş tona birinci kademeyi indirmiş olduk. Peki Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin uyguladığı su tarifesi otuz Büyükşehir Belediyesi arasında Balıkesir'de uygulanan su tarifesi on altıncı sırada. Yani Türkiye ortalamasının altında bir su fiyatımız var. Bütün dünyada ve Türkiye'de yaşadığımız iklim değişikliklerinin sonuçlarını da hep birlikte görüyoruz. Balıkesir özelinde yeni duruma uygun bir su politikası uygulamamız gerçeğini gösteriyor. Balıkesir'de barajlarımız yüzde altmış seviyesini artık aşamıyor. Yeraltı sularımız giderek daha derinlere iniyor. Bu nedenle BASKİ önlemini alarak suyun temini için her bir vatandaşımıza aylık en az on iki ton su kullanabilir her aileye bu suyu sağlayabilmek için özel olarak e, sondajlarına devam ediyor. Kayıp kaçak oranlarını arıtmalarına ilgili yatırımlarını yapıyor. Ama biz vatandaşların da yapması gereken artık suyu kullanırken her bir damlasını daha verimli, daha doğru biçimde kullanmamız, daha bilinçli olmamız gerekiyor. Balıkesir kırsal ve deniz kenarlarından oluşan bir coğrafyaya sahip. Deniz kenarlarındaki ilçelerimizde yaz aylarında nüfus üç dört katına çıkıyor. Kırsal mahallelerimizdeki sorun ise yaz aylarında hayvan ve bahçe sulamaları sebebiyle aynı şekilde normal aylarda bütün Balıkesir'in bütün kırsalında, kırsal beldeleriyle birlikte bir milyon iki yüz üç yüz bin ton grafikte de görüyorsunuz su kullanırken yaz aylarında kırsalda bu kullanım üç katına yaklaşan üç milyonun tonun üzerine çıkıyor. BASKİ olarak bir milyon iki yüz bin ton normal bir suyu Balıkesir'de sağlıklı bir biçimde kırsal mahallelerimizdeki vatandaşlarımıza sağlayabiliyoruz. Bu temiz suda sorun yok. Burada bir sıkıntı yok. Ancak yaz aylarında bu üç katına çıktığında, yani vatandaşlarımız bahçelerini sulamaya ve hayvan sulamasını arttırdıklarında, özellikle bahçe sulaması sonucunda artık kırsal mahallelerde su yetersiz hale geliyor. Kırsal mahallede herkes bahçe yapmıyor. Herkes hayvancılık yapmıyor. Bu sefer o mahalledeki su yeterliyken sudaki depoları sadece bir kişinin, iki kişinin bahçesinde deposu tükendiğinde o kırsal mahallede başka diğer vatandaşlarımız insani suyu bulmakta zorlanıyor. Bu nedenle özellikle de kırsal mahallelerdeki su fiyatı şehir merkezlerindeki su fiyatının yasa gereği dörtte birini ödüyor. Bu nedenle suyun ucuz olması sebebiyle kırsal mahallelerde vatandaşlarımız bahçe sulamalarına yöneldiğinde artık BASKİ vatandaşlarımıza su veremez hale geliyor. altmış beş milyon metre, yani altmış beş bin kilometre sondaj yaptı. O sondajlarımız artık yüzeysel halden değil daha derinlerden sağlamak zorunda kalıyor. Bu büyük bir maliyet oluşturuyor. Bu nedenle genel kurulumuzda yaz aylarında turizm sezonunun başlamasıyla birlikte sahil beldelerimizdeki nüfusun artmasıyla daha fazla doğal olarak su ihtiyacı oluşuyor. Bunun için BASKİ sahil beldelerimizde yeni su kaynakları, arıtma tesisleri ve özellikle eskimiş su altyapısını değiştirerek kayıp kaçak oranını azaltarak vatandaşlarımıza temiz suyu, yeterli suyu sağlayabilmek maksadıyla yatırımlarına devam ediyor. BASKİ Genel Kurulu'nun Mayıs ayında aldığımız karar neticesinde aslında vatandaşlarımızın yapmaları gereken şey konut aboneliğinin yanında hayvancılık aboneliği, bir de tarım aboneliği gibi iki abonelik sistemine geçmeleri. Hepimizin zaman zaman cebimize, cep telefonumuza efendim çok fazla harcama yaptınız, gelin şu aboneye geçin, şu sisteme geçin diye çağrılar geliyor. Aynı şekilde BASKİ'de de aynı durum söz konusu. Bu durumu örnek faturayla gösterelim. Kırsal mahallede oturan vatandaşlarımız eğer ki aboneliğini hayvancılık ve tarım olarak çoğaltmazsa, sadece konut aboneliğinden devam ederse, bakın yüz ton su kullandığında üç yüz liralık abonesi bin, bin liraya yükseliyor. Yani bu çok büyük bir artış gösteriyor. Peki ne yapması lazım vatandaşımızın?
Kırsaldaki vatandaşlarımızın yapması gereken şey BASKİ'ye gelerek konut aboneliğinin yanında tarımsal abonelik, bir de hayvancılık aboneliğinin de yapması. Şimdi yine örnek faturadan görüyorsunuz. yetmiş ton su kullanan, konutta kullanan birisi eğer ki aboneliğini kırsal ve hayvancılık olarak, tarım olarak çoğaltmazsa, iki aboneliği daha yapmazsa ödeyeceği rakam iki yüz yirmi dört lira. Yani yetmiş ton konut aboneliğinden kullanırsanız iki yüz yirmi dört lira para ödemeniz gerekiyor. Ancak siz bunu konut aboneliğinizin devam ederken yanına kırsalda kullandığınız hayvancılık ve tarımsal aboneliklerinizde yaparsanız ödeyeceğiniz rakam görüyorsunuz yüz otuz üç lira. Yani yüzde elli azalmış oluyor. Aslında ortada bir zam değil, sizi teşvik eden, sizin su yönetimini, bir de başkalarının aynı yerde, aynı kırsal mahallede yaşadığınız komşunuzun hakkına girmemek, onların susuz kalmasını, onların suya ulaşmada sıkıntı yaşamasını, onların haklarını çiğnemiş, onların haklarına girmiş olursunuz. Bu nedenle biz özellikle kırsalda yaşayan vatandaşlarımızın hiç vakit kaybetmeden daha az ücret ödemeleri ve suyu kimsenin hakkına girmemek, herkese eşit ve adil su dağılımını, sistemini bozmamak, bununla ilgili olarak da sıkıntıları en aza indirmek, yok olmasını sağlamak için bir an önce BASKİ'ye gelerek tarımsal ve hayvancılık abonelerini yapmalarını istirham ediyoruz. Bunun için sizden herhangi bir şekilde e, sayaç ücreti gibi, abone ücreti gibi bir ücret de zaten alınmıyor. Sadece, sadece gelip abonelik sözleşmesi yapıyorsunuz ve ödemeniz gereken şu anda size gelen faturaların yüzde elli daha fazla oranda azalmasını sağlıyorsunuz.